23 Nisan, 23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran, sen çocuğum, eskiyi unut, yeni yolu tut.
Türklere umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum.
Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün, sen ol çocuğum.
Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır. O da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
23 Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk doktor olmuş bakın bilimin ışığında. Beyaz önlük içinde ülkemin insanları sağlıklı olsun diye.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Her 23 Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımıza, sağımıza, solumuza. Atatürk asker olmuş, bakın her zamanki gibi dimdik ayakta vatan savunmasında.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Her 23 Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk öğretmen olmuş bakın, her zaman baş öğretmen tahta başında, bilim ve teknolojide geri kalmasın diye.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Her 23 Nisan'da atam gelir aramıza. Oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk esnaf olmuş bakın. Bakkalla bakkal, berberle berber. Hizmette el ele hep beraber.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askeri milletin bayrağıyla çok yaşa.
Aş aş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, aldı bayrağın düşman üstüne.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askeri milletin bayrağında çok yaşa.
Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri.
Sağdan sola, soldan sağa, aldı bayrağı düşman üstüne.
Vatan ufuklarında esiyordu korkunç yel, her kalp keder içinde, bütün gönüller kıştı.
Biz yeryüzünde yokken bundan yıllarca evvel bu cennet yurdu kara bir sis sarmıştı.
Bir mucize ansızın bir gün dağıttığı sisi, ufukları nur saçan bir meşale yandı.
Yurdu kurtarmak için Büyük Millet Meclisi tam 100 yıl evvel Ankara'da toplandı.
Zafer peşinde koştuk, geride bıraktık dünü, hakkı gerçek bilerek her zaman ona inandık.
Yurdumuzu kurtaran bu mukaddes günü kendi günümüz saydık, çocuk bayramı yaptık.
Ne biçim bir sevinç, bu ne doyulmaz bir haz. İçimizde yüzyılı gün yapacak bir hız var.
Bugün neşe içinde coşsak taşsak yine az. Çünkü bir gün içinde iki bayramımız var.
Hep el ele vererek bu sevinci yayalım. Kalmamalı en ufak bir tasamız. Bugün sevinç içinde koşalım, oynayalım. Bugün bizim günümüzdür. Bugün bizim bayramımız.
Düşman yurttan kovulmuş, büyük meclis kurulmuş, tüm dünyadan duyulmuş, bayramım olmuş bugün.
Fener elimde, şiir şarkı dilimde, bu mutlu günümde bayram yapalım bugün.
Sevinci başka bugün, yapalım şenlik düğün. Tarihini anıp kutla, bayram var bayram bugün.
Heyecan dolu herkes, içimde büyük heves. Şimdi söylediğim ses, bayramım başka bugün.
Bugün tam 100 yıl oldu. Duygular sel oldu coştu. Umutlar kanatlandı uçtu, bayram yapıyor bugün.
Şimdi biz küçükleriz. Yarınlar emanet bize. Bu bayram kutlu olsun tüm yurda hepimize.